Bu günlerde havalar iyice ısındı. Havaların ısınması ile bir takım olumsuzlukları beraberinde getirdi. Özelikle vücut sıvı kabı başta olmak üzere elektrolit kaybı ve güneş çarpmasıdır. Sıcaklarda kimler dikkat etmelidir? Böbrek yetmezliği ve böbrek hastalığı olanlar, kalp yetmezliği, yaşlılar, çocuklar, böbrek taşı, safra taşı olanlar, karaciğer yetmezliği, ileri derecede bronşiti olanlar, çok fazla terleyenler çok dikkat etmelidirler. Önlem olarak ne yapmalıdırlar? Günün sıcak saatlerinde mümkünse dışarı çıkmamaları, bol su tüketilmelidir. Bol su deyince en az günde 2 ila 3 litre su tüketilmelidir. En çok unuttuğumuz bir husus, kendini ifade etmeyen çocuklara su içermeyi ihmal etmeyin. Çok sıcaklarda kişide sadece su kaybı olmaz, başta tuz olmak üzere diğer elektrolitlerde de kayıp olmaktadır. Eğer sizde tuz kaybı daha önce olmuşsa, sıcaklarda biraz tuz alabilirsiniz. Sonuç, sıcaklarda her kişinin bol su alması gerekir. Ancak yukarıda saydıklarım hastalıkları olanlar çok daha dikkat etmelidir ve daha fazla su tüketmelidir. Aslında yeteri derecede su tüketmek vücudumuz için çok önemlidir. Ne kadar yeteri düzeyde su alınırsa kanımız o kadar sulanır ve kan dolaşımımız daha iyi olur. Bu da vücudumuz için önemlidir. Çalışmalar göstermiştir ki, bol su içen, sadece su değil ayran, meyve suyu ve benzeri su yerine geçer, kişilerde yaşam süresi de uzamıştır. Her ne kadar düzenli uyku, güzel bir diyet, spor ve az tuz tüketimi vücut için yararlı ise bol su tüketmek o kadar yararlıdır. Suyunuzu ihmal etmeyin. Özellikle sıcaklarda.